Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızda, minik Ayşe'nin bulutların ülkesinde geçen macerasını dinleyeceksiniz. Masalımıza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili minikler. Masalımız şimdi başlıyor. İyi seyirler dileriz. Bir zamanlar, büyülü bir ormanın derinliklerinde küçük bir köy vardı. Bu köy, rengarenk çiçeklerle, şırıl şırıl akan şelalelerle ve şarkı söyleyen kuşlarla doluydu. Köyde yaşayan herkes mutlu ve huzurluydu. Bu köyde yaşayan minik Ayşe, köyün en meraklı ve cesur kızıydı. Her gün yeni maceralar peşinde koşar, yeni şeyler keşfederdi. Bir gün, ormanda yürürken, Ayşe büyük, eski bir kitap buldu. Kitap, altın kaplamalı ve parıldayan taşlarla süslenmişti. Ayşe, kitabın kapağını açtığında, karşısına parlayan harflerle yazılmış bir cümle çıktı. Bu cümlede, bu kitabı açan, büyülü dünyaların kapılarını aralar, diye yazıyordu. Ayşe, heyecanla sayfaları çevirmeye başladı. Kitapta, fantastik bir krallığın hikayesi anlatılıyordu. Bu krallık, bulutların ülkesi olarak biliniyordu ve burada yaşayan herkes, uçabilen atlarla ve konuşan hayvanlarla dostluk kurardı. Ancak, krallık büyük bir tehlike altındaydı. Karanlık büyücü, bulutların ülkesini ele geçirmek için kötü büyüler yapıyordu. Ayşe, kitabın sonuna geldiğinde, bir harita buldu. Bu harita, bulutların ülkesine giden yolu gösteriyordu. Ayşe, hemen haritayı alıp evine koştu ve ailesine durumu anlattı. Ailesi, Ayşe'nin cesaretine hayran kaldılar. Ertesi gün, Ayşe, haritadaki yolu takip ederek büyülü bir kapıya ulaştı. Bu kapı, ormanın derinliklerinde gizlenmişti ve parıldayan taşlarla süslenmişti. Ayşe, kapıya dokunduğunda, kapı yavaşça açıldı ve karşısında bulutların ülkesi belirdi. Ayşe bulutların ülkesine adım attığında, uçabilen atlar ve konuşan hayvanlar tarafından karşılandı. Krallığın kralı, Ayşe'ye teşekkür etti ve ona krallığı kurtarması için gereken sihirli nesneleri verdi. Ertesi gün Ayşe, karanlık büyücünün kalesine doğru yola çıktı. Yolda, birçok tehlikeyle karşılaştı ama cesareti sayesinde tüm zorlukların üstesinden geldi. Sonunda, karanlık büyücüyü yenerek bulutların ülkesini kurtardı. Ayşe, krallığın kahramanı olarak geri döndü ve büyük bir şölenle karşılandı. Ayşe köyüne döndüğünde, herkes onu kutladı ve hikayesi nesilden nesile anlatıldı.
Böylece, minik Ayşe'nin cesareti ve maceraperestliği sayesinde, hem köyleri hem de bulutların ülkesi sonsuza dek barış ve mutluluk içinde yaşadı. Masalımız burada sona erdi. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.